Koronavirüs tablosundaki yükseliş endişe veriyor. Bayramda vakaların daha da tırmanmasından korkuluyor. Herkesin aklında aynı soru var. Maske geri gelir mi? Cevabı haberimizde.
Hastalık yine çoğaldı abi.
Artık herkes e, lay lay lon peşinde.
Bizim komşu komşu hastalık Covid Covid kaptı.
Kimsenin dikkat etmediği için vakalar ister istemez artış gösteriyor.
Koronavirüs vakaları üç haftada beş kat arttı. Günlük vaka sayısı on bin sınırına dayandı.
Bu şekilde artarsa önümüzdeki sonbaharda muhtemelen te- kapanmalar değil, yani kapanmaları unutalım artık. Kapanmalar olmayacak ama maske yasağının e, kapalı ortamlarda, e, araçlarda veya diğer işte büyük e, organizasyonlarda tekrar gelmesi bekleniyor.
Maskeye geri dönebiliriz.
Maskeye geri dönmeyelim inşallah abi ya. Allah nasip etmesin ya vallahi billahi.
Bir ay maskesiz geçti, nasıldı?
Biraz da rahatladık yani.
Ama rahatlama bize olumsuz döndü, vakalar arttı.
O zaman tedbirimizi alacağız yine, yapacak bir şey yok.
Maskeyle aramızdaki mesafeyi açtık. İnsanlarla ise tam tersi, aramızdaki mesafeyi kapattık. İşte bu rehavet bize maske kullanımı olarak geri dönebilir.
Öyle mi? Ne zaman dönüyor? Dönmesin ya. Neden? İstemiyoruz hocam. Bunaltı yapıyor. İnsanlar rahatsız oluyor.
Takarız tabii. Niye takmayalım? Sağlığımız önemli değil mi?
Vaka artışının en önemli nedeni tedbirlerin gevşetilmesi. Yeni varyantlar da yayılma hızını yükseltiyor. Vakalar dünya genelinde yüzde otuz arttı.
Omikron'un yeni bir varyantı var. B A dört, B A beş dediğimiz varyant. Bu çok bulaşıcı bir varyant. Aşılardan ve bağışıklıktan da kaçıyor. Yani hasta olsanız da tekrar yakalanabiliyorsunuz.
Yükseldi. Dün haberlerde izledik. Bugün takmaya başladık ve takılması gerektiğini düşünüyorum. Çok önemsenmiyor ama başka bir varyasyon gelmiş sonuç olarak.
Sürekli artıyor da ya dikkat eden ediyor, etmeyen ne diyeyim size, etmeyin, yetmiyor.
Son bir ayda hastanelere başvurular arttı. Bir hafta içinde yirmi beş kişi hayatını kaybetti.
Türkiye'de Haziran'ın başından beri sekiz kat vakalar arttı.
Yayılım hızlanıyorsa sorun bizde. Maske geri gelecekse bunun geliş sebebini bizleriz, yani vatandaştır.
Vallahi bence insan kendisi için takmalı, başkasını değil. Kendisi için takacak yani. Çünkü artınca hepimize risk altındayız.
Uzmanlar bayram öncesi endişeli. Sosyal hareketliliğin artması ve tedbirsizlik vakaları tetikleyebilir.
Memleketine hala gitmemiş olan kişiler için bir kere e, otobüslerde, uçaklarda mutlaka maske taksınlar. Yani uzun yolculuklarda mutlaka maske taksınlar. Diyelim bayrama gittiler. Bayramda ne yapacaklar? Kapalı ortamlarda çok fazla kişi kalmasınlar.
Herkes önlemini almalı diyor.
Siz de takacak mısınız eve misafir geldi?
Takıyorum da. Kolumda.
Bu bayramda çok yoğunluk olacak benim bildiğim kadarıyla. Yani misafirler geldiği zaman en az insan kendini korur. Ailesini, çoluğunu, çocuğunu.
Yasakların ve maskenin geri gelmemesi için maske, mesafe ve temizlik önemli.
Daha az hasarla atlatmak için işte maske, mesafe, hijyen dediğimiz kurallara bu Kurban Bayramı'nda da uymamız gerekir.
Gelene maske taktırmak zorunda değiliz biz. Kendisi takması lazım.
Mesela ben toplu taşımalarda maske kullanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.